Tara gam E dört yüz on yedi ile ilgili sıkça sorulan sorular. Tara gam E dört yüz on yedinin çözünme kinetiğini etkileyen süreç faktörleri nelerdir? Taragam'ın çözünme kinetiğini etkileyen en önemli faktör sıcaklıktır. Hidratasyon sıcaklık arttıkça hızlanır, karıştırma hızı çözünme verimliliğini artırır. Yüksek kesme kuvveti homojenlik sağlar. Partikül boyutu çözünme hızını etkiler. İnce partiküller daha hızlı çözünür. Tozun suya eklenme yöntemi kritiktir. Yavaş serpme en iyi sonucu verir. Suyun iyonik kompozisyonu çözünmeyi fazla etkilemez, sert suyla da iyi performans sergiler. P H çözünme davranışını sınırlı etkiler. Ancak aşırı asitik sistemlerde şişme davranışı değişebilir. Çözünmüş katı madde oranı hidratasyon hızını düşürebilir. Bu nedenle yüksek T S S formülasyonlarda ön test gerekir. Çözeltinin viskozite kazanma hızı çözünme kinetiği ile ilişkilidir. Tam hidratasyon sonrası maksimum viskozite oluşur. Depolama koşulları çözünme kinetiğini etkilemez, polimer yapısı stabil kalır. Genel olarak çözünme kinetiği proses ekipmanı ile kolay yönetilebilen bir parametredir. Tara gam E dört yüz on yedi ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.